Evet, bugün 25 Ağustos Çarşamba günü, TRT saati saat 11. İdaremizin 2021'e 451.322 e ihale kayıt numaralı Edirne ili Keşan ilçesi 814 ada iki parselde bulunan Eski Sağlık Lisesi Tarihi Kızılay Hastanesi restorasyonu uygulama işi ihalesini gerçekleştiriyoruz. Hoş geldiniz. Ee, toplamda e, Kültür Vakfı İhale yönetmeliği esaslarına göre bir ihale yapacağız. 13 adet istek diye e, davet ettik. Yeni firma dosya aldı ve 11 itibariyle de 3 firma dosya teslim etmiş bulunmaktadır. Zarfları alma sırasına göre açacağız. Teklif mektubunu, geçici teminat mektubunu, usulün uygununu kontrol edeceğiz. Evrakların fiziki limanına bakacağız. Teklif fiyatlarını açıklayıp yaklaşık maliyeti beyan edip o sonuçlandıracağız. Sorunuz var mıdır? Hayırlısı olsun deyip oturumu açıyor. Evet. İlk firma. Seçim yayındayız. Akka Restorasyon Danışmanlık İnşaat Sanayi ve Ticaret Müdür Şirketi. Akka. Zarfın yapıştırıldığı yerlerde kaşe bir imza mevcuttur. Üzerinde asgari iade bilgileri mevcuttur. Komisyon üyesi arkadaşlarım. Uygundur. Açıyorum. ve Ticaret sicil gazetesi devam ediyor. Burada Ticaret sicil gazetesi devam ediyor. Faaliyet belgesi. Burada Oda kayıt sureti. Burada İş deneyim belgesi. Burada Bir Kültür Vakıfları Koruma Bölge Kurumu kararı koymuş. İşlerimle alakalı olabilir. İkinci kafa oturumunda değerlendireceğiz. Burada Geçici teminat mektubu ve ilgili teminat mektubunun teyit yazısı. Burada birim fiyat teklif mektubu ve ilgili de. birim fiyat teklif cetveli burada alt yüklenici beyanında bulunmuş. Çalıştırmayacağını beyan etmiş. <laughs> teknik personel tarifnamesinde bulunmuş iade bütü satın aldığına ilişkin formu koymuş. eksik eksikliğimiz yok. yok. Devam ediyorum. İkinci firma KS kopuyorum. Kastamonu Sivas. KS mimarlık, mühendislik, e, restorasyon, inşaat, sanayi ve ticaret gibi bir şirket. KS mimarlık. Zarfın üzerinde askeri yerli bilgileri mevcuttur. Yapıştırıldığı yerlerde de kaşar imza vardır. Uygundur komisyon üyesi arkadaşlarım. Açıyorum. Şartname gelirini yatırdığına ilişkin feslat makbuzunu koymuş. İhale dökümünü satın aldığına ilişkin formunu koymuş. bir belge koymuş. <laughs> Faaliyet belgesi koymuş? <laughs> Özür dilerim. Ticaret Sıcı Gazetesi burada. İmza sürküleri burada. Vekaletname var. Zannediyorum Bekir'in imza beyannamesi. Ortaklık ya da hissenin bulunmadığına ilişkin bir beyanname koymuş. 4. Kültür Vakları yani Yönetmeliğinin 8. maddesinin ilgili fıkralarında olmadığına dair bir tarifname koymuş. Benim fiyat teklif mektubu ve ilginde benim fiyat teklif cetmeli. Burada geçici teminat mektubu, teminat mektubunun teyit yazısı yine devam ediyor. Burada işlemin belgesi. Burada yine Türk Koruma Bölge Kurulu'ndan alınmış olan bir e, karar. Hiç denemede alakalı olma ihtimali var. Aynen. İkinci oturumda değerlendireceğiz. Burada devam ediyor. Alt bin dereceyi yaptırmayı düşündüğü herhangi bir şey olmadığını beyan etmiş. Teknik personelin dokümanda yazılı şekilde e, vereceğine ilişkin iade ötesinde kalırsa kabul, beyan ve davet etmiş. Bu kadar. Fizik eksikliğimiz yok. yoktur. Son olarak Bayram Oğulları Restorasyon Ticaret Limite Şirketi. Tekrar ediyorum. Bayram Oğulları Restorasyon Ticaret Limite Şirketi. Zarfın üzerinde askeri yerli bilgileri mevcut. <laughs> Yapıştırıldığı yerlerde kaşe, imza, hatta bant vardır. Uygundur. Komisyonist arkadaşlar. Açıyorum. Altında değişik formunu koymuş. Ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler altında bir belge koymuş. İmza sürgülerini koymuş. Ekinde bir ticaret sicil gazetesi var. Ticaret odası faaliyet belgesini koymuş. Ticaret sicil gazetesi devam ediyor. İş deneyim belgesi koymuş. İşlerin belgesine ilişkin olduğunu düşündüğüm yine ekte bir koruma bölge kurum kararı mevcut. İlgili karar bir tane daha var. Birim fiyat teklif mektubu ve ilgili birim fiyat teklif cetveli. Burada teklif cetveli devam ediyor. Geçici teminat mektubu ve ilgili teklif sıvırında fizik eksikliğimiz yok. yoktur. Şimdi Işık maliyeti açıklayıp o durumu sonuçlandıracak. Kısasıyla bir daha tamam, oradan verirsiniz. Kısa söylüyorum. İlk firma Akka Restorasyonu. Bu iş için vermiş olduğu fiyat teklifi <laughs> 2 milyon beş bin Türk lirasıdır. Tekrar diyorum Geçerli tarihimiz şey teminat ve süre ve meblağ olarak geçerliliği geçerlidir. Şöyle dediğim. İkinci firmamız yine kısa söylüyorum. KS Mimarlık bu iş için teklif etmiş olduğu fiyat

115 bin lira. Tamam. Şey, tamam. 31-12-2021. Tamam. da süre ve mekla olarak yeterli ve geçerlidir. Üçüncü ve son firmamız Bayramoğulları firmasının Tekrar ediyorum. 2 milyon 531 bin 494 Türk lirası 22 kuruştur. Ne kadar? <laughs> 85 lirası. 31 bin 2022. Teminat mektubu da süre ve meblağ olarak yeterli ve geçerlidir. Son olarak idaremizin bu işin belirlemiş olduğu yaklaşık maliyeti beyan ediyorum ve ilk oturumu sonuçlandırıyorum. İdarenizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet tutarı 3 milyon 576 bin 50 Türk Lirası 79 kuruştur. Tekrar ediyorum 3 milyon 576 bin 50 Türk Lirası 79 kuruştur. Sorunuz var mıdır? Değerli destekliler e geldiğiniz için teşekkür ederiz. E başkanım siz de birkaç kelime etmek isterseniz. İhaleye katılan şirket temsilcilerimize, şirketlerimize teşekkür ederiz. Ee, umarız ayrı sorunu. İhale komisyonumuz değerlendirmenin neticesinde ihaleyi sonuçlandıracak ve tüm kamuoyuyla paylaşacak. İzlediğiniz gibi herkese açık, herkesin çok şeffaf bir şekilde takip ettiği bir ihalenin ilk oturumunu gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Katılımcı üç şirkete de tekrar teşekkür ederiz. Kültür varlıkları ihale yönetmenine göre Keşan Belediyesi'nde düzenlenen ilk ihaleydi bu. Bu ihalede emeği geçen herkese tüm personeli teşekkür ediyorum. Göreve geldiğimizde e, pek çok fonksiyonunu kaybetmiş, pek çok bölümü artık kullanılması mümkün halde olmayan bir binayı müze yapma hayaliyle başlamıştık. Hayali hedefe, hedefi de projeye dönüştürmüştük. Bugün bu projenin en önemli ayaklarından bir tanesi olan Keşan Kent Müzesi binasının renovasyon işi için ihalemizi gerçekleştirmiş olduk komisyonumuzu incelemenin ardından karar verdikten sonra artık yaşayan müzemizin yaşayacağı binayı e, uzun yıllar hizmet edebilecek bir hale getireceğiz. Sadece binayı değil, binanın içindeki kültürel varlıklarla da aslında bir kültürü, şehrin geçmişini, tarihini, kültürünü gelecek nesillere aktarmış olacağız. Hem binayı kurtardığımız için mutluyuz, hem de binanın içerisinde geçmişten geleceğe aktarılacak olan onlarca kültür varlığını da kurtarmış olmak bizi ayrıca mutlu edecek. Aslı destek hizmetlerine, imar işlerine, fen işlerine, tüm bilimlere teşekkür ederiz. Katılımcılara tekrar teşekkürler. Keşan'a hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun başkanım. Aslanım sizden de bir görüş alalım. Önemli bir ihale. Keşan Kent Müzesi'nin restorasyon ihalesinin birinci oturumunu gerçekleştirdik. Keşan'ın yüzlerce yıllık birikiminin en modern şekilde yayınlanacağı bir müze oluşturuluyor. Siz neler söylersiniz? teşekkür ediyorum. Çalışmalara teşekkür ediyorum. Mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, bizim için çok önemli bir proje. Özellikle Keşan Belediyesi'nin en önemli vizyon projelerinden biri. Ee, biz 2019 ayından beri çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ee, bugün artık önemli adımlardan ilkini attık. Ee, bundan sonra da gelecek. Güzel bir projeye hep birlikte imza atacağız. Tüm Keşanlılara sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Başkanım istediğiniz bir şey var mı? Teşekkür ederiz. Herkese selamlar, saygılar mümkünler. Evet, Keşan Kent Müzesi Rastorasyon İhalesi'nin birinci oturumunu gerçekleştirdik. İhale sonucu önümüzdeki günlerden komisyon tarafından açıklanacak. Tüm hemşerilerimize iyi günler dileriz.